Yeni bir gün, yeni bir hafta. Kaldı 11 hafta. Şimdi bir kettle'ı kaynatalım. Yulaf için. Bir de kahve yapalım. Kettle'ı buraya koyuyorum. Fişi burada. Bunu burada kullanıyorum. Fişi burada. Neyse. Bu arada bugün sabahleyin kardiyom yok. O yüzden sabah kardiyo olmadığı için kahveyi az tüketeceğim. Normalde bununla işte 4 kaşık atıyorsam şöyle 4 küçük kaşık, 2 kaşık falan atacağım. Bakalım. Kahvemiz pişsin, kahvemiz yapılsın. Yumurtaları da girelim bir yandan. 8 tane yumurta, 2 tanesini tamamı. Bakın gördüğünüz gibi bugün etraf tertemiz. Şunları da kaldıralım. Kettle kaynasın. Yulafı tartalım. 100 gram oatmeal. 100 gram yulaf ezmemizi tartıyoruz. 4 gram fazla oldu. Hemen bu 4 gramı geri alalım. Tamam. Yulaf ezmesini nasıl hazırlıyorduk? Şöyle kaba aldığımız yulaf ezmesinin üzerine sıcak suyu koyuyoruz. Bu.
Kahvemizi aldık. Şu an saat 8.30. Sabah 8 gibi kalkmıştım ben. Önce tabii kiloya baktık. Kilomuz bu sefer 91 geldi. Yani geçen haftaya göre 200 gram almışım. Beslenmem bu hafta değişti. Onu size göstereceğim bugün. 5 öğün besleniyorduk. 6 öğüne çıktık. Şu anda haftada 3 gün kardiyo yapıyorum. 20'şer dakika. Dün yaptığım kardiyo, o yüzden bugün kardiyom yok. Ama kardiyo yapsam da yapmasam da kahvaltı saatim her zaman aynı. Sabahleyin 10 gibi falan kahvaltı yapıyorum. Oy. Saatimiz 10. Geldik kahvaltıya. 8 tane yumurtamız var yine. 2 tanesinin tamamı. Yumurta sarısının üzerinde 5 damla D3K2 vitamini var yine. Yanında da şöyle yulaf ezmesi, muz. Bu sefer içerisine 10 gram kadar fıstık ezmesi koydum. Şöyle gözüksün. Heh. Evet. Fıstık ezmesi koydum 10 gram. Şöyle yaydım iyice böyle. Kahvaltıdan sonra da bir tablet omega 3 alacağım. Bir tablet B kompleks. Bir tablet de Coenzyme Q10. Normalde bir de kidney alıyordum fakat bitmiş. Kargo bekliyorum. Şimdi kahvaltıyı yapalım. Buradan berbere gideceğim. Berberden sonra eve geleceğim. İkinci öğünü yapıp antrenmana geçeceğiz. O zaman ikinci öğünde görüşürüz. Eve geldim. Saat şu anda 12.30. İkinci öğünü yapacağım. Sonra antrenmana geçeceğim. Yine beslenmende... Ne oldu?
Sonra antrenmana geçeceğim dedim.
Aha.
Üçüncü öğünden sonra geçmeyecek miyiz?
İkinci öğünü yapıp geçeceğiz bugün. Aha. Sabah kardiyo yapmadığım için iki öğün yedikten sonra geçsem uygun olur ya. Pirinç ununu antrenmandan sonra yeriz.
İkinci öğünde 120 gram çiğ ağırlığıyla pirinç var. 250 gram da tavuk göğsü var. Bunu ben 4'e bölmeye çalıştım böyle ama bölememişim. Olmuş mu sizce? 4'e eşit bölünmüş mü? Neyse, gram olarak bakalım. 120 gram çiğ pirinç pişmiş olarak 350 gram falan yapıyor. O şekilde tartalım. Pirinç güzel kokuyor ya. Nasıl yapıldı bu pirinç?
Suyuyla.
Ha. Cidden tavuk suyuyla pirinç yapınca çok güzel kokuyor ya. 316. Tamam. 350 gram artı kaşığın içindekiler. Şimdi üzerine de tavuk koyalım. 250 gram pişmemiş tavuk da pişmiş olarak 175 gram falan geliyor. Onu da üzerine koyalım. Tamam. Öğünümüz hazır. Ha, bunun üstüne ne koyacağım? Bunu ben böyle sade yemiyorum. Üstüne böyle chicken mix koyuyorum. Antrenmanda görüşürüz. Planda bir değişiklik oldu. Online dersim vardı. O biraz uzadı. O yüzden şimdi 3. öğün yapacağım. Öyle geçeceğiz. Bu öğünde şöyle çilek aromalı pirinç unu var. Yanında da 30 gram whey protein var. Şöyle küçük bir kaba koydum bunu. İçine de 50 gram su koydum ve karıştırıyorum böyle. Bu arada her gün şu kombinasyonu yiyeyim. Kesinlikle ömrümün sonuna kadar diyet yapabilirim. Çok lezzetli oluyor. Şimdi bunu bunun üzerine döküyoruz. Şöyle. Üçüncü öğünümüz de bu şekildeydi. 100 gram pirinç unu, 30 gram whey protein. Şöyle. Bunu yiyeceğiz. Bir saat sonra falan da antrenmana gideriz. Salona geldik. Şimdi antrenmandan önce kullandığım supplementleri göstereceğim. Bir pre-workout'umuz var böyle. Bir de içerisine bir ölçek citrulline malat atıyorum. Okey.
Bunu içtikten sonra yavaş yavaş ısınmalara başlarız. Bir 10 dakika falan ısınma sürüyor zaten. Sonra da antrenmana başlarız. Antrenmanda görüşürüz. Son iki. Ah.
Antrenman bitti. Eve geldim. Şimdi antrenman sonrasındaki öğünü yapacağız. Şöyle göstereyim. Burada 120 gram çiğ ağırlığıyla pirinç var. 250 gram tavuk, domates ve salatalık turşusu. Bu niyetten sonra 2 tane online dersim olacak. Sonra 5. öğünde tekrar görüşürüz. 5. öğünü hazırlayalım. Bu öğünde de pirinç ve kıymamız var. Önce 120 gram pirinci koyuyoruz. Karanlık oldu ya, şu ışığı açalım. Şimdi pirincin üzerine kıymamızı koyacağız. 250 GR. Bir de üstüne bir roka koyalım. Roka.
Az kalmış rokaya. Neyse. Şu elimizdekileri yıkayalım. Pilav ve kıymaya roka gerçekten yakışıyor ya. Bir de sade yediğin zaman bir saat sonra bu kıyma senin böyle bir ağzına geliyor. Ama yeşillikle beraber yediğin zaman kesinlikle daha iyi sindiriyorsun. Öğün hazır. Şöyle. Gözüküyor mu bilmiyorum. 120 gram pirinç, 250 gram kıyma ve biraz roka. Ve geldik 6. öğüne. 6. öğünden önce biraz dışarı çıkıp yürüyüş yaptım bir 20 dakika kadar sindirim için. 6. öğünü göstereyim. Şöyle bir salatam var. Burada havuç ve maydanoz var. Üzerinde 5 gram da zeytinyağı var. Yanında da şöyle airfryer'da yaptığım patates ve tavuk var. 350 gram patates çiğ ağırlığı, 250 gram da tavuk var. Bunu yağsız airfryer'da pişirdim. Çok güzel oluyor. Şu an saat 10.30 falan zaten. Bunları yedikten 1,5-2 saat sonra uyurum yine. 12.30 gibi, 12 gibi. Uyumadan önce kullandıklarımı da göstermek istiyorum. Şöyle magnezyum Biglycinate formunu kullanıyorum ben. Şöyle. Gözüküyor mu kameraya bakalım. Evet. Uyumadan önce 2 tablet bunu alıyorum. Bir tablette bunu alıyorum. Liver. Bu arada çok küçük bir ricam var. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Evet, bir günün daha sonuna geldik. Haftaya yeni bir videoyla tekrar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.